2 gün sürecek bir festivalimiz var. 30 şehirden 500 yakın motosikletçi arkadaşlarımız, abilerimiz geldi. Motosiklet bırakılmayacak bir tutku, yani tedavisi olmayan bir şey.
Kırıkkale'den geliyorum. Büyük bir motor sevgim var. Çocukluğumdan beri böyle yerlere gelmek için çok çaba verdim. Ve buradayım şu anda. Burası çok güzel. 30 şehirden yakın, 500'e yakın motor geldi. Bütün motorları tanımaya çalışıyorum. Çok zevkli oluyor. Burada 2 gün buradayız. Kamp atacağız. Çok zevkli şeyler yaşıyoruz. Sayın Milletvekilimiz Kenan Sofuoğlu da buraya geliyor. Çok mutluyum onu gördüğüm için. Mükemmel bir duygu.
Motosiklet tutkudur ama motosiklette çok dikkatli olmak lazım. Araçların biraz daha motosikletleri fark etmeleri lazım. Motosiklete bindiğimiz zamanı arkadaşlardan önerim, yani bütün arkadaşlar önerim, ekipmansız binmemeleri rica olunur. Çünkü küçücük düşme halinde kol bacak insanlar ister istemez zarar görüyor. O yüzden ekipmansız motor, yani şehir içinde olsak mutlaka ekipmanla kaskla katılmak lazım.
Evet, ortayı boşaltabilir miyiz? Lütfen.
Öncelikle herkesi burada canı gönülden selamlıyorum. Şimdi burada gelirken az önce motorları gördüğümde sordum, dedim ki yani ben Sakaryalıyım. Bu kadar motorcuyu Sakarya'da toplayamazdım. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Şimdi tabii az çok biliyorum bir tur yapacağız motorcu arkadaşlarla. O yüzden motorumu getireyim dedim. Sakarya'dan gelemedim motorla. Motoru kamyonete yükledim. 50 kilometre kala indim. Motorla geldim. Burada sizlerle bir motosiklet turu yapmak için bir tura çıkacağız. Ben böyle turlarda çok tedirgin oluyorum. Herkesin dikkatli olmasını rica ediyorum. Güzel bir tur yapalım inşallah. Güzel bir gezi yapalım. Buralar çok güzel. Ben de gerçekten merak ediyorum. Hız yapmadan göre göre zevk ala ala hep beraber turumuzu tamamlayalım inşallah.
Evet. Sayın Vekilimin yol arkadaşları, Türkiye'nin cengaverleri, Türkiye'nin koç yiğitleri, yüreğini avucunda taşıyan cesaretli insanlar. Şehrimize hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugün bizi onurlandırdınız, bugün bizi gururlandırdınız. Cenab-ı Hak da sizleri onurlandırsın, gururlandırsın ve muhafaza eylesin.